Şimdi dergi kapağına baktığımızda da mesela 2024 kapağında seçimlere ve jeopolitik gerilimlere odaklanan bir The Economist görüyorduk ve bu kehanetlerin birçoğu, artık kehanet demeyelim, buradaki öngörülerin birçoğu haklı çıkmıştı. Şimdi 2025 kapağına baktığımızda daha iddialı, daha katmanlı mesajlar içeriyor. Mesela Trump'a odaklanmış bir görsellik görüyorum. Tabii ki bunun siyasi boyutunda size soracağım. Şimdi ben tam ortada baktığımda Trump'ı görüyorum ve Trump ve ABD'nin gölge başkanları kim? Trump tabii ki tek başına yönetime geçmeyecek 20 Şubat'ta ama Trump'ın izleyeceği politikalar ve bu politikalara göre edineceği dostlar ve düşmanlar kimler olacak sizlere göre?
Yani burada hemen şunu da belirtelim. Yani bu imajların yerleştirilme biçimleri mesela dünyanın odağına, bu bir dünya görseli gibi yuvarlak bir forum. Oraya Trump yerleştirmiş olması önemli tabii ama diğer imajlar da var. Bu imajlara baktığımızda kimler var? Mesela Zelenski var, yani Ukrayna'dan birini görüyoruz. Putin var. Şimdi hemen şunu da söylememiz gerekir. Bunlar kehanet dediğimiz şeyler, bunların yani Londra merkezli olarak dünyaya bakarsanız görünen köyün hikayesi aslında. Türkçemizde böyle güzel bir deyim var. Yani görünen köyün hikayesini anlatıyor bize. Ama bu köye nereden bakıyor? Bunun baktığı yer dünyada tam da o otomobil ve nükleer işaretinin, atom işaretinin bulunduğu yerden dünyaya bakıyor. Bakınca da onun yani İngilizlerin gözüyle bakacak olursa al gözüm seyreyle salih diye bir ifade de var hani. Şimdi The Economist dergisi sadece bir beyaz İngiliz'i ifade etmiyor. O biraz da Rothschild'i, biraz da Libor'u ifade ediyor. Yani dünyanın ekonomik sistemi, o IMF, Dünya Bankası falan geçin. FED ve Libor. FED sadece bir kağıttır ve Amerika'nın en büyük zenginliği odur. Onda her şeyi satın alabiliyor. Karşılığı olmayan bir para. Ve dünya merkez bankaları falan hepsi rezerv para olarak bunu tutuyor. Ve dünya paralarının faiz ve değeri de Libor'da belirleniyor. Yani önce bu bakışı, hani görünen köyün hikayesini, dünyayı bir köy gibi düşünürseniz bu İngiliz bakışıdır. Mesela bir Amerikalı bakışı, Rus bakışı, Çin bakışı. Burada asıl sormamız gereken, herkesin bir bakışı var da bizim bakışımız, biz neredeyiz ve dünyayı nasıl görüyoruz?
Orada biz yokuz işte, asıl büyük felaket o. Onun için biz bu programda konuşurken herkes önce bu soruyu kendisine sorması gerekir. Ya da kendi nasıl görüyor dünyayı? İlla Amerikalıların, Rusların, İngilizlerin, işte o Güvenlik Konseyi'ndeki 5 ülkenin ya da İsrail'in nasıl gördüğü değil. Türkiye, Türkiye'nin içinde bulunduğu Türk dünyası, Türk dünyasında içinde bulunduğu İslam dünyasından baktığınızda ne görüyorsunuz? Aslında geleceği inşa edecek olan akıl bu bakışta gizli ve işin kötü yanı biz yokuz. Şimdi İngiliz bakış açısından baktığımızda burada gördüğümüz, demin kendi başlıklarını da ifade ettik. Mesela işte Zelenski, ne olacak Zelenski? Neydi Zelenski zaten? Niye çıktı birden ortaya? Bu bir <clears throat> Osmanlı deyimiyle zenne, yani kadın dansöz, erkek dansöz. <laughs> Ondan bir politikacı damıttılar, ürettiler. Bu aslında illa da humanoid, biyonik robot, genom olması gerekmiyor. Ya da travestilerin cinsiyet değiştirmesi değil. Demek ki modern dünya <laughs> bir kişiyi, bir erkek dansözü alıp ondan bir devlet başkanı üretebiliyor, dönüştürebiliyor. Bu çok önemli. Burada Leyen bir kadın olarak çok önemli. Biden yok mesela burada, Kamala yok. Daha önce Kamala Mamala imajları vardı biliyorsunuz.
Vardı 2024'te, evet.
Ama bu defa yok. Peki Leyen kimdi? Aslında Leyen önemli birisi. Almanya'nın ilk kadın savunma bakanıydı. Peki şimdi ne? <laughs> Avrupa Komisyonu Başkanı. Ve Avrupa'nın NATO içindeki pozisyonunu yeniden tartışan bir kadın bu. Ve affedersiniz, Elon Musk da dün bir ya da bugün müydü gördüm, NATO üyesi ülkelerin askeri harcamalarını, daha doğrusu NATO için ödedikleri parayı bir grafik olarak gösteriyordu. O NATO'nun harcamalarının %60'ını Amerika tek başına karşılıyor. Çünkü onda gelirinden oranla karşılıyor bu şekilde. Şimdi Avrupa orada çok küçük kalmış. Amerika diyor ki hayır, ben bu kadar ödemeyeceğim diyor. Bu kadar ödüyorsam zaten ben kendi başıma, yani %60'ını ödüyorsam %100'ünü de öderim ve dünyanın da o zaman tek başına jandarması olurum. Hepsi, yani %100'ünü ödersem bunu götürüp Almanya'da harcamama, Türkiye'ye askeri yardımda bulunmama falan da gerek yok. Ben bunu kendi ekonomim içinde hallederim ve %60'ın reel karşılığını da ödemem.
Yani tamam hazineden çıkar ama bir kendi yurttaşımın projesine gider ve oradan da ben vergi olarak bunu geri alırım diyor. Leyen ise NATO'nun dışında Avrupa'nın kendi güvenlik stratejisini belirlemesinden söz ediyor. Yani burada Leyen bakın Xi Jinping'den sonraki o sağda en üstte gözüküyor. Öyle yukarıdan aşağıya bakacak olursak Leyen'i görüyoruz. Bu önemli bir pozisyon. Hemen arkasında Trump'ı görüyoruz. Ondan sonraki aşağı doğru inecek olursak Putin'i görüyoruz, Zelenski'yi görüyoruz. En altta da Medusa gibi bir mitolojik karakteri görüyoruz. Yani böyle bir kurgu var. Bu kurgudaki başlıkları tek tek okuyacak olursak mesela önce ben bu işler nasıl
Hı hı. Benim dikkatimi çeken bir parantez hemen açacağım. Leyen'in hemen altında kırılmış bir sandık var. Yani Avrupa'da çatlaklar mı olacak demek istiyorlar acaba?
seçimlerde zaten şu anda biliyorsunuz Almanya'da siyasi kriz var. Diğer Avrupa ülkelerinde de ciddi anlamda işte o basılı kağıtlarla oy kullanmakta da hile yapılabiliyor. Buna karşı uzaktan oy kullanmada da ayrıca bu digital oy kullanma yöntemlerinde de hile yapılabiliyor. Buna karşılık mesela yapay zeka ile hiç oylama yapmadan insanların beyinlerini okuyarak herkesin sosyal medyadaki paylaşımları ya da düşüncelerinden damıtarak kesine yakın sonuç verebiliyor. <coughs> Bu örneklemeyle 365 gün her gün seçim yapabilirsiniz, değişimi de görebilirsiniz. Dolayısıyla seçimlerdeki hile meselesi ki bugün sosyal medyada çok da tartışılan şey, Trump zaten daha önce de hileyle gelmişti, şimdi de yine bir hile var gibi. Demokratlar bunun üzerinde duruyorlar. Onlar ellerinden gelse Trump'ı hapse attıracaklar, yolsuzluk iddiaları vesaire. Trump da elinden gelse ki zaten biliyorsunuz Putin'e karşı füzelerin verilmesi ve ateşlenmesi üzerine Amerika'da Cumhuriyetçiler Biden ve Kamala Harris'ın görevden el çektirilmesi ve savaş suçu nedeniyle yargılanmasını istiyorlar. Zaten şu anda da Putin'in hemen cevap vermemesinin sebebi Amerika'daki bu çatışmanın derinleşmesini bekliyor. Bu süreçte İngiltere de çok ilginç bir şekilde kendi gönderdiği füzeleri de Zelenski'ye kullandırttı. Bu da başka türlü okunuyor. Acaba Amerika ve İngiltere Aslında Putin'i teslim almak istiyorlar. Kararlılık, cesaret, birlik gösterisi yaparak, hareket etmemesini sağlayarak.
Hı hı.
Her iki tarafın hareket etme etmeme üzerinde kendilerine göre çıkarları söz konusu tabii. Şimdi bunlar çok dinamik olarak geliştiği için her şeyin bu kapağa yansıması söz konusu değil ama burada hemen biz görebiliyoruz. Yani bir Trump var, bir Çin var, bir Amerika var, işte Avrupa var. İngiltere doğrudan gözükmüyor çünkü İngiltere kendisi, burada büyük göz var bir tane.
Evet.
O dünya derin. Amerika, şimdi Suudi Arabistan aslında İngiliz bölgesi ama Amerika fiilen hakim oldu. Amerika fiilen şimdi dünya liderliğine oynuyor ama asıl ben o geleneksel form, ben de daha geleneksel olan da Vatikan aslında, hani eski Roma.
Hı hı.
Ondan sonra işte İngiliz, ondan sonra Amerika, biliyorsunuz Amerika İngiltere'den ayrılmıştı. Şimdi kendi aralarında böyle bir iktidar savaşı da var ve bu işin kehanet boyutuyla ilgili ben yani nasıl okuma yapmak gerektiğiyle ilgili küçük bir örnekten söz etmek istiyorum. Mesela günleri biz pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye sayıyoruz da cumartesi falan.
Hı hı.
Acaba İngilizce, Fransızca ve Latince olarak gün isimlerine bakarsak ne gözüküyor? İşte bakın tarihlerin rakamları bile 2025 toplamı 9'dur. 9 ondalık sistemde döngünün kritik eşiğidir. Ondan sonra 0 gelir. <laughs> Yeni bir başlangıç. Hani global reset, reseti ifade eder.
Evet.
10 yıllık döngülerde tarihin sonuna geliyor. Bir döngüsel son bu. Mutlak son değil. Rakamlar da bu anlamda. Mesela acaba bu yıl ne gün sona eriyor ya da 2025 ne gün başlıyor? Ona baktığınızda 31 Aralık çarşambaya geliyor. Peki bu ne ifade ediyor? Çarşamba Mars yıldızını ifade eder. Mars da aynı zamanda savaşı ifade eder mesela.
Evet.
Acaba yani bu günlere göre de bir okuma yapıyorlar.
Evet.
Mesela 1 Ocak Perşembe günü, o da Jüpiter'in başlangıcı, Thor günü, bu İskandinav mitolojisindeki tanrısal gücü ifade ediyor. Şimdi buna bakarak bir yorum okursanız bu biraz ezoterik de bir anlamı var. Eskilerin bizdeki şimdi müneccimlik astronomi karşılığı da kullanılır. Müneccimlik batıni anlamda işte bu kehanet için de kullanılabilir. Astronomiden astrolojiye geçiyorsunuz bir anda. Yani zaten Sadece günler değil, ayların burç olarak yıldızı yok mu? Bakın günlerin de yıldızı var.
Evet.
Peki günlerin yıldızını biz kullanıyor muyuz? Hayır, ama Batı kullanıyor. Pazartesi günü ne demek? Monday değil mi? Mon neydi? Ay günü.
Evet, Monday'den geliyor.
<laughs> O gün sihir yapacaksanız o gün ayın mitolojideki karşılığı üzerine bir takım hesaplar yapmanız gerekiyor.
Ay günü.
Peki pazartesi Monday'di. Pazar neye geliyor? Sunday. Sun güneş değil miydi? Demek ki o da bir gün. Demek ki güneşle ilgili bir yorum yapacaksanız güneş doğunca diğerlerin hepsi kaybolur. Başladığınız ve bittiğiniz zamana göre, yani bu kehanetin işin içine zerk edilmesi böyle bir takım hesapları beraberinde getiriyor. Mesela Salı günü Tuesday değil mi? Aslında Tanrı Tu'ya adanan bir gün. Latince'de Martis, yani Mars günü aslında. Latinceden bakarsanız Salı günü o böyle.
Aslında şöyle bir şey. Hı.
Çarşamba günü mesela Utarit günüymüş. Wednesday, Utarit, Merkür, Latince'de Mercury günü ve ismini oradan alıyor. Perşembe Thursday Jüpiter günüymüş.
Hı hı.
Cuma günü Zühre yıldızı Friday, serbest işte kutsal gün falan diyoruz ya, Venüs günü. Yani Cuma gününe denk gelen bir takım bu sembollerin hayata geçirilmesini hem ona göre planlıyorlar hem de o gün yapılması söz konusuysa onu Venüs'e adıyorlar. Yani böyle bir mitolojik, mesela cumartesi günü Satürn, Zuhal yıldızı bizdeki, pazar günü Sunday Güneş'i ifade ediyor.
Hı hı.
Evet, yani bu tür hesaplarla bunları Batılılar ya da daha çok kilise ya da masonik, ezoterik kurgular buna göre yapılıyor. Yani bunlar nereden uyduruyorlar falan deyince mitolojideki şeye bakacaksınız. O yıldızın karşılığına, Venüs'ün hikayesine bakacaksınız. O hikayenin burada anlatılan, gösterilen sembollerle ilişkisi üzerinden yorum geliştireceksiniz. Bir de tarihi döngülere bu hurufilikte, ebced hesaplarında bizde gözükür. Bu olayların rakamsal değerleri üzerinden bir okuma yapabiliyorsunuz. Bu da çok katmanlı bir düşünce. Yani hem astronomiyle bağlantılı astroloji var, teolojiyle bağlantılı kehanet var. Yani dört açıdan bunu sorgularsanız oradan başka bir sonuca gidebiliyorsunuz. Bu şekilde tabii yaklaşacak olursak buradaki <laughs> 50 tane sembolü konuşmamız bizim 50 gün sürebilir. <clears throat> Onun için ben genel bir bakış nereden bakıyorlar onu izah etmek için bu notu aktarma gereği duydum.
Evet, bu ezoterik tarafıydı. Çok güzel özetlediniz. Bu ezoterik tarafıydı. Yani masonik bir gözle baktığınızda hem de bu Yunan mitolojisine göre de Satürn işte Viranos'u temsil ediyor.
Evet.
Gücü, zalimliği temsil eden bir şey Yunan mitolojisinde de.
Hı hı.
Tabii ki bunları da belki göz ardı etmişlerdir diye düşünüyoruz. O zaman Satürn'e baktığımızda zaten Satürn ve Mars karesi durmak anlamına geliyor.
Tepede var.
Dünyada önemli olaylar durağanlaşacak, durma noktasına gelecek o zaman, yoğunlaşacak gibi gibi. Şimdi biz dünyadaki olaylara baktığımızda hocam, mesela Trump'ın burada İsrail'e desteğini alenen görüyoruz. Zaten bunu da söylüyor. Şimdi Trump'ın ben önce Orta Doğu'daki politikası sizce nasıl olacak? İşte bu Tevrat'ta vaat edilen işte İsrail'in vaat edilmiş topraklara doğru ilerlemesi, Lübnan'da işte devam eden biliyorsunuz patlamalar. Bunlar üzerinden Orta Doğu'yu şöyle bir çerçevede bize anlatabilir misiniz? Biz 2025'te daha mı sert, daha mı üzücü bir Gazze göreceğiz?
Yani burada bir defa Orta Doğu tanımı da yine İngiltere'den baktığınızda <laughs> coğrafi olarak konumlandıracağınız. Mesela biz ona Ön Asya'da diyebiliriz.
Hı hı, tamam.
Yani Doğu, Batı, Kuzey, Güney izafidir. Yani Yunanistan'ın doğusu Türkiye'dir. Ama İran'ın doğusunda Türkiye yok. Batısında Türkiye var. Siz neredeyseniz ona göre bir konum belirliyorsunuz. Bu çok egosantrik bir tanımlama. Onun için Orta Doğu bakışı değil, burası Mezopotamya'dan söz edebiliriz.
Hı hı.
İşte Ön Asya tanımı belki de daha uygun olur. <clears throat> Burası Hazreti Adem'den beri meskun olan bir coğrafya.
Peki.
Sadece Hazreti Adem değil, Hazreti Nuh da bu coğrafyada yaşadı. Sadece Hazreti Nuh değil, Hazreti İbrahim de burada yaşadı. Hazreti Musa da yani evliliğini bu coğrafyada yaptı. Zaten bu coğrafyada da yaşadı.
Yani baktığınızda Hazreti Süleyman, Hazreti Davud, Hazreti Eyüp, Hazreti Yusuf, Hazreti İsa, Hazreti İsa yaşarken ona iman eden Edessa Kralı Urfa'da, Urfa'ydı merkezi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da yine bu coğrafyada yaşadılar. Dolayısıyla burası Arz-ı Mev'ud peygamberlere vaat edilen, muvahhidlere vaat edilen bir coğrafya anlamında, ama bunu Yahudiler kendi ırklarına tahsis edilmiş bir coğrafya gibi görüyor.
Hı hı.
Onun için orada bir yine Siyonist bir bakış açısı var. Yani kendi merkezlerinden hem dünyayı hem bölgeyi tanımlıyorlar. Burası Hazreti Adem'in ülkesi olduğunu söyledik. Tarih burada başladı, insanlığın tarihi. Peki insanlık tarihinin sonu, hani Fukuyama tarihin sonundan söz ediyordu. Huntington'da medeniyetler arası çatışmadan söz ediyordu. İşte dinler arası falan da kapsamı. Aslında onlar teolojik bir kehaneti, öngörüyü diyelim, ne derseniz deyin. Bir şekilde insanlara çok bilimsel bir analizle sunuyorlardı. İşte demokrasiden söz ediyor, farklılıklara rağmen barış içinde bir arada yaşamaktan falan. Sonuçta Kıyamet Savaşı'nın çıkacağı yer Amik Ovası dediğiniz bölge. Yani o deprem olan bölge. Kıyamet Savaşı tarihin sonunu getirecek olan savaşın alanı. Böyle bir coğrafyadan söz ediyoruz ve ilk cinayetin işlendiği yerde Şam'dır. Yani bunu da not etmek, Habil-Kabil kavgası Şam'da gerçekleşmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla burası tarihin başladığı ve tarihin sona ereceği bir coğrafya. İsrail tarihin sonuna ilişkin kehanetlere sahip.
Hı hı.
İşte bu Meşiyah meselesi, emanet sandığının ortaya çıkması ve bu bölgedeki son o uygarlığın kendileri tarafından kurulacağı. Hristiyanlar ise Mesih'in dönüşüyle bunun gerçekleşeceğini ileri sürüyorlar. Tabii burada benzeşen noktalar var. Mesela Hz. İsa'nın geri dönüşüne ilişkin İslam toplumunda da bir takım öngörüler var. Bizde Mehdi ve yanında işte Mesih tartışması var. Yahudilikte Meşiyah, Hristiyanlıkta Mesih. Herkes kendine ait olan bir şey bekliyor ama eğer birisi gelecekse o Allah'ın bir peygamberi aslında. Tabii orada da bir büyük din çatışması olabilir.
İşte birisi Antikrist diyor, bir tanesi Deccal diyor. Gog Magog ve yani o Hristiyanlıkta, İslam'da Yecüc Mecüc topluluğu müfsit bir topluluk olarak bölgeye gelişi söz konusu. Yani kıyamete ilişkin işte bizde onlarda olmayan Dabbetül Arz var. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen. Ama mesela Yahudiler de emanet sandığını bekliyor. Hristiyanlar onlara bağlı olarak buna inanıyorlar ama İslam'da da emanet sandığının ortaya çıkışından söz edilir. Ve burada herkes kendini merkeze alan bir çatışmayı anlatmaya çalışıyor ama görünen o ki mesela Mesih konusunda üçlü Hristiyan, Yahudi, Müslüman çatışması olabilir. Sahte Mesihler çıkabilir. Ya da Mehdi konusu da Şii ve Sünniler arasında bir tanesi görevlendirilen bir Mehdi'den söz ediyor. Bir tanesi Hasan el-Askeri'nin kayıp çocuğunun uyurken işte asırlarca uyuduktan sonra uyandırılacağı kayıp Mehdi'den söz ediyor. Burada bir Mehdi savaşı da olabilir. Armageddon, Kıyamet Savaşı Hristiyan literatüründe Müslümanlar Melheme-i Kübra adını verdikleri bir savaştan söz ediyorlar. Mesela Amerika bu savaşın içinde daha çok evangelik inancını temsil ediyor. Evangelikler dünya artık içinden çıkılamaz bir hale geldi. Bunu ancak Tanrı düzeltebilir. Tanrı ise insanların eliyle düzelemeyecek kadar iş karıştığında yarattığı insanları, kulları kurtarmak için geri dönecektir. Yani İsa Mesih'in dönüşünü ifade ediyorlar.
Hı hı.
Peki Tanrı bir an önce gelmesi için ne yapmak gerekiyor? Sorunları çözmek değil, bırakalım bozulabildiği yer, tam Türkçe deyimiyle inceldiği yerden kopsun da Tanrı gelip düzeltsin. Yoksa biz düzelteceğiz dedikçe Tanrı gelişini erteliyor. Haşa, sanki ne olacağını bilmiyormuş gibi. Erteledikçe de kan akmaya devam ediyor, çatışmalar yayılıyor, yoksulluk artıyor. Evangelikler çözümü bulmuşlar. Biz süreci ıslah etmeye değil, bırakalım bozulabildiği kadar bozulsun. Bu da Tanrı'yı kıyamete zorlama adına Tanrı'nın bir an önce gelmesi için bir çözüm gibi gözüküyor. Yahudiler ise Tanrı'nın gelişi için yeniden mabedi inşa etmeleri gerekiyor. İşte orada da Gazze meselesinin asıl arkasındaki mesele o. Mesele Filistin meselesi değil, mesele Gazze'nin toprak meselesi değil. Mescid-i Aksa'nın yerine Süleyman Mabedi'nin inşa edilip edilmeyeceği. Süleyman Mabedi inşa edilmeden Meşiyah gelmeyecek. Yani Yahudilerin yeni peygamberi gelmeyecek. O gelmeden de yeryüzüne düzen olmayacak. O zaman bu düzenin kurulmasını engelleyen kim varsa yok edilmesi lazım. Gazze'deki savaşın şuur altındaki, arka plandaki yeri bu. Peki kronolojik olarak nasıl olacak? Süleyman Mabedi yapılacak. Mabedin açılışında Tanrı'ya sunakta kırmızı buzağı kurban edilecek. Ve Tanrı kesilen bu hayvanların hiç lekesi olmayan buzağların eti yakılacak. Yakılan etin kokusu Tanrı'ya ulaşınca Meşiyah gelecek. Onun için oradaki Müslümanlardan kurtulmaları gerekiyor. Bir sürü sahte senaryolar üretiliyor. Filistinlere bakın Doğu Kudüs dedikleri Sur için Kudüs'ün doğusu değil, bugünkü Kudüs'ün doğusunda bir yeri başkent olarak. Bu bakın tamamen Müslümanları kandıran, oyalamak için konuşulan bir konu. Meselenin teolojik arka planı. Yahudiler her meseleyi teolojik açıdan okuyorlar. Hatta Amerika'da, İngiltere'de biz Hazreti Ömer'in çözümünden bahsetmiyoruz. Biz bu konudaki dini hassasiyeti bir kenara bırakıyoruz. Bir yanıyla vicdan harekete geçiyor, vicdani şeyler söylüyoruz. Bir yandan da politik şeyler söylüyoruz. Yani Gazze'de barışın şartlarını konuşmadan, savaşın tarafını nereden, savaşın sebebini sorgulamadan ateşkes olsun diyoruz. Olur, yine başlar. Yani Filistin devleti, laik bir Filistin devleti kurulduktan sonra sorun çözülecek mi? Yani laikçi, sadece laik de değil. Yani öyle bir aksine bu şu anki Filistin devletinin içinde öbek öbek Filistin topluluklarını İsrail'in işgali altındaki, bugün Lübnan'dan da işgal yaptılar, Suriye'den de, Ürdün'den de işgal ettiği topraklara onları yerleştirecek. Sadece Filistinleri değil, Arap Hristiyanları, hatta Arap Yahudileri, Falaşaları, yani ülke içindeki diğer Musevi olmayan unsurları da Filistin devletinin içine koyup parlamentosuna sokacak, hükümete sokacak ve silahlı kuvvetleri de olmayacak. Denize bağlantısı olmayacak, gümrüğü olmayacak. Kukla bir Filistin devletinden söz ediyorlar ve bunu da Arap ülkelerine, İslam ülkelerine bir Filistin barışı olarak tanıtmaya çalışıyorlar. Ama gelinen noktada biliyorsunuz bugün Uluslararası Ceza Mahkemesi Ben şu anda biraz önce baktım, 134 ülke Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarına uyacakları yolunda bir takım resmi ya da yarı resmi açıklamalar yapmışlar. Henüz o Arap ülkelerinden filan <laughs> pek bir ses yok.
Evet.
Ülkelerine herhangi bir şekilde giriş yapacak olursa Netanyahu'nun tutuklanması yolunda bir karar var. Bu son derece ilginç, önemli. İngiltere açısından da sorunlu, Avrupa topluluğu açısından da çünkü bu karara uyacaklar arasında bazı Avrupa ülkeleri de var. İspanya'da var mesela. Hatta Yunanistan da uyacağını <laughs> kabul etmiş yani. Çok ilginç dünyada gelişmeler var. Mesela burada bundan Gazze ile ilgili herhangi bir imaj görüyor musunuz burada?
Çok ilginç.
Ya da Netanyahu niye yok? Yani Zelenski var ama Netanyahu yok.